Adana'da modern meraların kurulması için girişimler sürüyor. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından hazırlanan Mera Islahı ve Amenajman Projesi ile hayvanların mutlu olduğu mera sahaları oluşturuluyor.
Burada hemen hemen diğer tarafın 3 katı 4 katı fazla bir otlanma var. Köylülerimizle, hayvancılarımızla beraberiz. Burada memnuniyet çok yüksek. Hayvancılığı devam ettirerek buradaki yaşantıyı da hem de hayvanlar ot kalitesini de iyi bir seviyeye çıkarıp memleketimize faydalı olmasını sağlayacağız.
Oluşturulan 1000 dönümlük meranın açılışına katılan Adana İl Tarım ve Orman Müdürü Muhammet Ali Tekin çalışmaların süreceğini belirtti.
Hem meranın gübrelenmesi, otların hayvanlara faydalı olması için hem sıvat hem de gölgeliğin bölgemize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. İFAD projesiyle inşallah buranın daha da bu gölgelik sayısını da arttıracağız. Gübrelenen alan sayısı da artacak. Ve bölgede hayvancılığın gelişmesi için elimizden geleni yapacağız.
Üreticiler de modernleşen meralardan oldukça memnun.
Hayvancılığımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Sağ olsun devlet büyüklerimizin yardımlarıyla hayvancılığımızı devam ettiriyoruz.
2500 küçük baş var. Bunun en azından 1500'ü bu mevkide otlanıyor. Bu gübreleme bu meraya %150 faydası oldu.